Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün pes iki bin on yedi için Süper Lig stadyum paketini kuracağız. Bu stadyum paketinde tüm takımların stadyumları bulunmuyor. Yalnızca sekiz takımın stadyumları var. Buna ek olarak Bakü Olimpiyat Stadyumu da bu yamanın içerisinde bulunuyor. Ee, bu yamayı kurabilmemiz için öncelikle Sider'ın kurulu olması gerekmektedir. Sider kurulu değilse biraz sonra sizlerle birlikte Sider'ı kuracağız. Buna ek olarak, e, oyununuzda stadyum yamasının da kurulu olmasında fayda var. Eğer ki stadyum yaması, e, kurulu değilse bu yamayı kurduğunuz zaman bazı stadyumlar çalışmayabiliyor ve oyununuz donuyor arkadaşlar. Bilginiz, e, olsun. Öncelikle Sider'ı kuracağız. Sider klasörünü kopyaladık ve oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gidiyoruz. Bu kısma yapıştırdık. Ardından Sider klasörünü açtık ve stadyum paketi klasörüne geliyoruz. Buradaki iki klasörü tuttuk ve Sider klasörünün içerisine atıyoruz. Kurulum tamamlandı arkadaşlar. Yamayı aktif edebilmemiz için öncelikle Sider açıyoruz. Daha sonrasında ise oyunumuzu açmamız gerekiyor. Arkadaşlar eklemiş olduğumuz stadyumları şu şekilde seçmemiz gerekiyor. Diyelim ki Atatürk Olimpiyat Stadyumu'nda maçımızı oynayacağız. Bunun için ev sahibi ekibin Fatih Karagümrük ya da A milli takımımızın olması gerekiyor. Bunun dışındaki takımları seçtiğiniz zaman, e, Atatürk Olimpiyat Stadyumu'nda maçlarınızı oynayamıyorsunuz. Stadyuma göre takımları seçmemiz gerekiyor. Farklı takımlarda bu stadyumlar gözükmüyor arkadaşlar. Takım seçimini yaptıktan sonra stadyum kısmına geliyoruz. Bu kısım arkadaşlar, e, takımın adına düzenlenmiş stadyum isminin yazması gerekiyor ya da iç sahanın yazması gerekiyor. Eğer ki farklı kısımlar mevcutsa, yani farklı stadyum isimleri mevcutsa bu kısmı demiş olduğum gibi ya iç saha olacak ya da takımın adına düzenlenmiş stadyum isminin olması gerekiyor. Bu kısmı da ayarladıktan sonra başlama vuruşu diyerek, e, eklemiş olduğumuz stadyumlarda maçlarımızı oynamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.
Crack it.
We lose ourselves in the spirit of things. We lose our sight when we put our trust in things of this material world, of things that fade away. Yet we keep coming back, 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 keep coming back. One life of things we know.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Mysterious, that's the part.